Atmıyor. Bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Bu ipneye dedim ki ulan bak damda hoplayıp zıplama, bir yerine bir şey olacak. 2-3 tane kafticiden dayak yedim, şerefim iki paralık oldu. Kimlik gitti oğlum, kimlik. Sana dedim ki kızı götür teslim et. Git bir çekici bul. Arabada iki tane ceset var, dinlemedin. Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç de okudum kedisi! Çekil! Götürün lan! Götür! Git lan çabuk araba bul bana.